Yine mi samanlar ya?
Of ya, ben de ne kadar sıkıcı kasaba diyordum. Meğersem seyyar hokkabazlar varmış. Çok eğlendim gerçekten.
Sen kime hokkabaz diyorsun?
Burada ikimizden başkası olmadığına göre sana diyorum tabii ki de.
Bana baksana sen.
Ay iyi ki bakmışım. Her tarafım saman.
Ne kadar da gıcıksın.
Teşekkür ederim. Of baba, nerede kaldın?
Bu yıl çok güzel geçecek. Turnuvalarda birinci olacağız. Ve Edebiyat Kulübü'nde muhteşem kitaplar okuyacağız. Siz ne okuyacaksınız?
Murat.
Ben polisiye.
Murat.
Ne okuyacağım bulamadım ki.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Kulüpler nasıl olacak ki?
Sinan nerede kaldı?
Sabahtan beri hiç görmedim.
Hah.
Aa, Sinan.
Sinan.
Sinan'a ne olmuş? Sinan.
Neyin var senin?
Yok bir şey. Siz işinize bakın. Barut gibisin.
Biz çıkalım mı?
Tek mi çift mi?
Of!
Bence tek. Sen de abarttın ama. Neyin var anlamadım ki.
Gıcık kızın tekine kızdım.
Hı? O kim?
Hangi kız?
Bilmiyorum. Daha önce görmedim. Sarı saçları vardı. Tilki gibi yüzü. Çipil çipil gözleri.
Kırmızı bir toka da var mıydı kafasında?
Evet vardı.
Peki kurdelesi kırmızı mı?
Evet ama siz nereden biliyorsunuz?
Peki son bir sorum var. Üstündeki her şey kırmızı mıydı?
Kırmızı çocuk.
Sen...
Bak bak burada kimler varmış. Demek ki böyle çok eğleneceğim.
Ne işin var senin burada?
Okuluma geldim.
Şaka mı bu? Burada mı öğrencisin?
Bana saçma soruları sormayı bırak da. Saçındaki samanları temizle. Derse böyle girmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Bilmiş kız. Bu kız kim ya? Kırmızı çocuk. Bak sen de kırmızı giymişsin.
Bu şimdi edebiyat kulübüne girmeye de kalkar.
Acaba ne tür kitapları seviyordur?
Elif. Artık anlatmalısın olanları.
Neyi anlamadım.
Haftalardır beni atlatıyorsun. O gece olanları öğrenmem gerek. Bak Elif, benim için önemini anlamıyorsun. O gece beni kaçıranların kim olduğunu öğrenirsem babamın nerede olduğunu bulabilirim.
Seni anlıyorum. Bundan emin olabilirsin. Ama sana anlatamam. Gördüğün kadar bile fazla zaten.
Elif, lütfen.
Buyurun.
Müdür bey, merhaba. Ben Kaya Sertoğlu. Özge'nin babasıyım.
Aa, evet, evet. Buyurun, oturun lütfen. Buyurun. Nasılsın bakalım Özgeciğim? Sevdin mi okulumuzu?
Sevip sevmediğime daha karar veremedim. Çünkü okulda daha vakit geçiremedim.
<laughs> Çocuk işte.
Haklısın. Hoş geldiniz tekrar Kaya Bey. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Daha önce telefonda konuşmuştuk ama tanışamamıştık bir türlü.
Öyle oldu vallahi, haklısınız. Bizim çok hızlı oldu Temrenli'ye gelişimiz.
Kasabamızdaki arkeolojik çalışmaların başındasınız diye biliyorum ben.
Evet, hemen geldik ve çalışmalara başladık.
Nasıl bari ya şöyle kasabamızın altından kayda değer bir şey bulabilecek misiniz?
Umuyorum. Bulacağız. Sizi de bir gün bekleriz.
Tabii tabii, seve seve. Hatta okul gezisi bile düzenlenebilir. Çok güzel olur.
Çocuklar için pek uygun bir yer olacağını zannetmiyorum. Ama sizi mutlaka bekleriz.
Anlıyorum. Tabii tabii. Seve seve.
Ben müsaade isteyeyim. Malum işler çok yoğun.
Müsaade sizin tabii ki. Siz de Özge ile ilgili herhangi bir konuda arayabilirsiniz, gelebilirsiniz de. Şimdi ben Nurgül hocamızı arayıp sınıfına kadar eşlik etsin yeni öğrencimize.